Haber merkezimizden arkadaşımız Büşra Akgül özel bir eğitim kurumunda öğrencilerin e, karne heyecanını bizlerle paylaşacak. Evet Büşra, sözü sana bırakıyoruz.
Evet, Ebru Poyraz ve Halil Aksu, öncelikle size iyi yayınlar diliyorum. Ekranları başında bizleri izleyen izleyicilerimize de günaydınlar. Tabii bir buçuk yıllık aranın ardından pandemi sebebiyle öğrenciler yüz yüze eğitime ancak geçebilmişlerdi. iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki eğitim öğretim yılı zili altı Eylül'de çalmıştı. Ocak ve Şubat aylarında öğrenciler tabii ara tatile gitmişlerdi. yedi Şubat'taysa İkinci ara başlamıştı, start verilmişti. Bugünse on sekiz milyon öğrenci neredeyse karne heyecanını yaşıyorlar. Biz de onların bu heyecanlarını ekranlara taşıyacağız. Tabii bizler bugün Ordu'da özel bir eğitim kurumundayız. Onların karne heyecanlarını sizlere, izleyicilerimize aktaracağız. Tabii öncesinde karne heyecanına geçmeden önce yanımızda şu anda Özel Eğitim Kurumu'nun İlkokul ve Ortaokul Müdürü Ferah Naz Kalyoncu var. Öncesinde onda nasıl bir eğitim ve öğretim yılı geçirdiklerini öğreneceğiz. Hemen ona geçelim istiyorum ben. Hocam merhabalar.
Hoş geldiniz.
Hocam şimdi tabii pandemi sebebiyle okullar yüz yüze eğitimde değildi, online eğitimle devam ettiler bir süre. Şimdi yeniden yüz yüze eğitimle başladılar. Peki pandemi sonrası öğrenciler okula çabuk alışabildiler mi?
Güzele çok çabuk alışılıyor. Özlemiştik maskesiz gezmeyi, aktivite sınıflarını kullanmayı, velileri okula davet etmeyi, konferans salonlarında, o sahnelerde rol yapmayı. Onun için çok çabuk adapte olduk ve e, insan özlediğine çok sarılır ve kıymetini de çok bildik tabii. Çok şükür Allah'a. E, çok daha kötü şeyler olabilir diye düşünüyordum ama kazasız, belasız, hayırlısıyla e, sene sonuna geldik. İnşallah e, bu olay da bitti, hastalık da bitti gibi. E, seneye çok daha rahat başlayacaklar çocuklar. Tabii ki e, her tarafta işte hastanelerde ya da sağlık kuruluşlarında gene e, maskelerimizi takıyoruz. O da hayatımızın bir parçası oldu. Aslında kimse uyarmadan e, nezle, grip bile olunca hemen kendimiz takıyoruz. Bu da güzel oldu aslında. E, bulaşıcı hastalıkların engellenmesi için güzel bir alışkanlık oldu. E, şimdi çok şükür sağlıklı, sıhhatli geldik sene sonuna. Ee, öğrencilerimiz ve e, İki buçuk aylık bir tatile girecekler aşağı yukarı. Tabii bu hepsi için değil. Ee, bu sınav sınıfları biraz daha kalacaklar. Temmuz'da başlayacaklar onlar. Ama küçüklerimiz daha erken başlayacaklar ama onlarda da tabii ki beklentilerimiz var. Yaz tatili uzun bir süreç. Öğrencinin yıl boyunca biliyorsunuz öğrenilen bilgiler tekrar edilmezse çok çabuk unutulur. Onun için onlarla sürekli bağlantıda olup edinilen edinimlerini kaybetmemelerini sağlayacağız tabii ki.
Hocam şimdi ben yaz tatili sürecine geçmeden önce pandeminin etkileri noktasında biraz daha detaylandırmak istiyorum. Şimdi bir buçuk yıllık bir ara verdi öğrenciler. Haliyle çok çabuk adaptasyon sağlayabilen öğrencilerin olduğu gibi adaptasyon sonucunda bazı aksaklıklar yaşanmıştır da öğrencilerde. Peki sizler adaptasyon sorunu yaşadınız mı öğrencilerde? Neler yaşadınız ve çözüm noktasında neler yaptınız?
Kesinlikle bu iki buçuk senelik, artık üç demiyorum, bir yarım oldu. İki buçuk senelik süreçte öğrenciler e, ekran bağımlısı oldu. Bu bence e, yani gerçekten tedavi gerektiren ve öğrencinin kopmasını çok zorladığımız e, bir olay oldu tabii ki. Ama çok şükür Allah'a şimdi onlar da e, ekranın karşısından kopup e, kitaplarıyla yüz yüze gelme, sınıfta öğretmenleriyle yüz yüze gelmeye alıştılar. Ama tabii burada velilerin bize çok büyük destekleri oldu. Hatta e, bizim artık internetten de evde e, eğitimin devam ettiği bazı programları var çocukların. Onu bile çok fazla e, irdelemedik. E, ekranla yüz yüze gelmesinler diye. Hatta veliler evdeki internetlerini bile kapattılar öğrenciyi koparmak için. Bu süreç bir süre gider. Yani hemen bitmez ama en azından e, sosyalleşmeye başladılar. Yeni geldiklerinde daha birbirleriyle daha az oyun oynuyorlardı. Şimdi teneffüslerde sınıfta tutmak mümkün değil. Daha artık kucaklaşıyorlar. Kucaklaşmaları bile yasaktı. El ele tutuşmaları yasaktı. Yüzme havuzunda yüzüyorlar. Yani e, onlar da özlem olduğu için çabuk atladılar ama bu ekran bağımlılığında çok zorlandık. Onu da velilerin yardımıyla bir taraf ettik epey bir bölümünü. Evet.
Tabii eğitim kurumları da bu noktada ebeveynlerle, velilerle daha sık görüşür hale geldiler haliyle. Çünkü ortaklaşa bir düzeni götürmek zorundaydılar. Sizlerin iletişimleri nasıl oldu velilerle?
Şimdi e, eğitim camiası farklıdır. Yani eğitim tabii ki ailede başlar, okulda devam eder. Ama e, bir her zaman denir sac ayak diye, üç ayağın bir tanesi yok olduğunda tökezlemeye başlar. Velisiz hiçbir şey yapamazsınız. Çünkü eğitimin evde devam etmesi gerekir. Evdeki eğitimin sürecini götüren de ailedir. Çocuk kesinlikle yaşadığını öğrenir. Bu çok çok önemli bir şeydir. Onun için velilerle aile, işte öğrenci, öğretmen, okul hepsi bir arada oldu mu her şeyin üstesinden çok daha çabuk gelebilme şansını yakalıyorlar zaten.
Evet, pandemi sonrası öğrenciler de ilk kez bu kadar uzun bir tatile gidecekler. Peki bu tatil ne kadar olacak? Öğrenciler yeni eğitim dönemine ne zaman başlayacak?
Evet, Eylül ayına kadar tatildeler. Ee, öğretmen arkadaşların tabii Temmuz'a kadar belli bir çalışmaları olacak. Ondan sonra tatile girecekler. Eylül'ün ilk haftasında öğretmenler, ikinci haftasında öğrenciler başlayacak inşallah. E, bu süreç içinde de e, en fazla önerdiğimiz tabii e, kitaptan kopmasınlar. Biz öğrencileri takip etme bir line'ımız var. Ama ben bütün devlet okullarındaki öğretmen arkadaşlarıma da öğrencileriyle bağlarını koparmamalarını, çünkü çocukların gözünde öğretmen bir e, ilahtır. Ne dersi asla sözünden çıkmazlar. Onun için zaman zaman kontrol edip çocukların kitap okuyup okumadığını, yaz tatilini faydalı geçirip geçirmediğini e, kontrol etmesinde yarar var. Çünkü tatil olunca çocuk hemen ekran başına, ya onlarda bir şey olmuş, e, bir mutlaka gidilmesi gereken bir nokta gibi. O konuda öğretmen de kontrol etsin yaz tatilini çocukların. Aileler de çocuğu odasında ekranla karşı karşıya saatlerce getirmesinler.
Hocam şimdi tam o noktaya değinmişken ben de aslında o konuyla ilgili birkaç sorum olacaktı. Şimdi ilk uzun tatil dedik. Eksiklikleri giderme noktasında sizin öğrencilerinize bazı önerileriniz olmuş. Velilere de önerileriniz var. Ben bunu biraz daha detaylandırmak istiyorum. Mesela veliler tatilde, bu uzun tatilde neler yapsınlar? Öğrenciler neler yapsınlar? Kendilerini sosyal medyadan, işte tabletlerden, bilgisayarlardan biraz daha alabilmek için neler yapmalılar? Sizden bir eğitimci olarak görüşlerinizi alalım.
Zaten yaz tatiline çıkarken öğretmenler mutlaka çocukları yönlendirirler. Onlara bir görev verirler. İşte günün şu saatinde kitabını okumalısın. E, öğrendiği bilgileri unutmaması adına mutlaka onlara egzersizler, egzersiz kitapları önermişlerdir. E, onların dediklerinden çıkmasınlar. Ailede öğretmenin yönlendirmesine göre kontrol etsin ve e, çocuğunu başıboş bırakmasın. E, o kadar yeter inanın ki.
Evet, şimdi eğitim öğretim dönemi bitiyor ama hafta sonu da aslında birçok öğrenci ilgilendiren önemli bir sınav var.
Evet.
Siz sınav noktasında öğrencilere son günlerde neler öneriyorsunuz?
Artık e, üniversite sınavı geldi. Bundan sonra e, önerme noktası da bitti. Yani bu iki günü güzel dinlenerek geçirsinler, e, temiz havada. Kahvaltılarını yapıp gitsinler. Gece geç yatmasınlar ve e, mutlaka e, hiçbir sorudan da korkmasınlar. Turlasınlar mutlaka. Bir bitirip başa dönsünler. Bu çok önemli. Soruyla savaşmasınlar. Morallerini bozmasınlar. Herkes çalıştığı kadar kazanacaktır. Ben ona inanıyorum.
Şimdi öğrencilerde stres var evet ama veliler de bir o kadar stresli. Çünkü çocukları sınava girecek, hayatının en önemli sınavına girecek belki de. Bu noktada veliler neler yapmalı, öğrenciye nasıl davranmalı, hani öğrenciyi de daha çok strese sokmamak açısından.
Her zaman iyisiyle kötüsüyle onlar bizim çocuklarımız. Ee, iyi yaptığında çocuğum, kötü yaptığında değil. Yani böyle bir şey, hepimizin çocukları var. Anneyiz, babayız. Onun için e, onlar bizim en değerlilerimiz. Yaptıkları kadar tabii ki sonuca varacaklar. Ee, önemli olan sevmesi çocuğun seçtiği alanı. Sevdikten sonra her alana e, Türkiye'nin, dünyanın ihtiyacı var. O şekilde düşünsünler.
Hocam son dönemlerde bir ödev tartışması da süre geliyor tabii ki. Milli Eğitim Bakanlığı da yaz tatillerinde öğrencilere ada e, zor ödevler verilmemesi noktasında, ağır ödevler verilmemesi noktasında uyarılarda bulunuyor. Eğitimciler de keza aynı şekilde. Peki sizin düşünceleriniz neler? Öğrencilere çok ağır ödevler verilmeli mi bu uzun tatillerde? Nasıl yapılmalı? Hem de derslerden de koparmamak adına nasıl bir çalışma ve yol izlenmeli?
Ödevle tatil, yani bu ikisini yan yana getiremezsiniz. Çelişen sözcükler zaten. Madem tatile gidiyor çocuk, tabii ki eğitimin devam etmesi gerekir. O süreci çocuğun atlamaması gerekir. E, nokta atışları gibi hatırlatma amaçlı çocuğa onu zorlamayan, daha hafif ama geç, biliyorsunuz öğrendiklerinizi tekrar etmezseniz unutursunuz. Yani o tekrarı sağlayacak, çocuğu da zorlamayacak gene ödevler olmasında yarar var.
Yıllardır bir de söylediğimiz bir söz var. Yaz tatillerinde kitap okumaya dikkat edelim, okumalar yapalım. Öğrenci, veliler öğrencilere daha fazla kitap okuması noktasında çalışmalar yapıyorlar. Siz neler söyleyeceksiniz kitap okumayla ilgili?
E, kitap okuma aslında bir görev olmamalı. Biz okullarda çocukları sevdirmeye çalışıyoruz bunu. E, bazen zorluyorsunuz ama e, sevdiği kitapları seçip çocuğa yardımcı olup e, zevk almasını sağlamak. Zaten çocuk zevk aldığı bir aktiviteye kesinlikle devam eder. Kitap okumasının çocuğa tabii ki e, sadece sınavlar adına değil, kelime dağarcığının gelişmesi, daha seri konuşması, daha kendine güvenmesi, dünyayı tanıması, çocuğun e, vizyonunun farklılaşması, bunları hep okuyarak, yani bir okum, okumayla bütün dünyayı gezersiniz. Yani ondan e, tabii ki maceradan tutun, işte bu National Geography okuyan çok çocuklarda. Bunun çok fazla şeyler verdiğine inanıyorum ben. Hem kültürel hem bilimsel. Onun için zevk almasını sağlamak, çocuğun gelişmesini sağlamak, yoksa görev olarak değil. Bizler de aynı şekilde e, anne baba okursa çocuğu da okur mutlaka. <laughs> Zaten bir okuma saatleri olur. E, tabii ki yüzecek, anneyle babayla e, doğa yürüyüşüne çıkacak ama okuma saatlerini de birlikte yapsınlar.
Peki hocam, değerli görüş ve önerileriniz için teşekkür ediyoruz. Son olarak son bir değerlendirme alabilir miyiz sizden bu eğitim ve öğretim yılına dair?
Evet. E, hayırlısıyla bitirdik. Bu sene biraz endişeliydik. Çünkü tam pandeminin en yoğun olduğu zamanda başladık. Zaman zaman öğrencilerimiz hastalandı, öğretmenlerimiz, ben de hastalandım. Yani bunları hep geçirdik. Ama çok şükür e, daha hafif geçirdik. Bir kaybımız olmadı. Ben okul olarak söylüyorum tabii ki bunu. Allah'ım yaşatmasın bir daha. Ama e, hastalığı da geçirdikten sonra çabuk adapte olduk ve unuttuk. Daha özlemle sarıldık. İnşallah bundan sonraki senelerde böyle Allah'ım bir daha yaşatmasın. E, e, ben e, güzel geçirdiğimize inanıyorum. Çünkü bizlerin hedefleri olan e, öğretmenlerim var, programımız var. Çocukları da ona ulaştırmak için gereken her şeyi yaptık. Ben sizin şahsınızda da bütün Türkiye'deki eğitim camiasını, öğrencilerime, öğretmenlerime geçmiş olsun diyorum. Öğrencilerime iyi tatiller diliyorum. İnşallah sağlıklı, sıhhatli seneye başlamak nasip olsun diyorum. Evet.
İnşallah hocam. Çok teşekkür ediyoruz görüşleriniz için. Evet, karne heyecanına geçmeden önce hemen tabii ki biz şu anda Ordu'da Özel Eğitim Bir Kurumu'nun iki C sınıfındayız. Ben bir de sınıf öğretmenimizin de görüşlerini almak istiyorum. Hemen onu da yanıma davet ediyorum.
Onlar da tabii bu süreçte zorlanan, hatta belki de en çok zorluğu yaşayan durumlar, e, sınıf öğretmenleri. Onların da görüşlerini alalım. Hocam öncelikle merhaba, sizi tanıyabilir miyiz?
Eda Kırca ben. Merhabalar, hoş geldiniz.
Hocam siz şimdi sınıf öğretmenisiniz. Tabii pandemi döneminde, pandemi sonrasında belki de en çok zorlanan öğretmen gruplarındansınız sizler. Küçük öğrencilerle sürekli yüz yüzesiniz ve bir buçuk yıllık bir ara verdik pandemi dolayısıyla. Peki sizler nasıl bir eğitim öğretim yılı geçirdiniz?
Bu yıl için konuşursak çok keyifliydi. Yüz yüze olmak bir kere çok keyifli. Çünkü dokunamadığınız, göz teması kuramadığınız, sarılamadığınız bir eğitim dönemi gerçekten çok zorlayıcı. O ekran karşısında sanki böyle e, nasıl bir çerçeve içinde yaşıyormuşsunuz gibi sizi kısıtlayan bir alan. Ama onun için de kötü diyemiyorum ben kendi adıma. Çünkü hem öğrencilerime hem bizlere çok şey kattı. Zor durumda nasıl üstesinden gelebiliriz, nasıl yeni teknikler geliştirilir bunu öğretti bize. Ama burada olmak inanılmaz keyifliydi. Göz teması kurarak, onlara dokunarak, sarılarak eğitimin tadı bin başka. Özellikle küçüklerle biz birinci sınıfta maalesef online ile devam etmek zorunda kaldık. Ama ikinci sınıfı dolu dolu, keyifli, verimli, bir arada güzel anılar biriktirerek tamamladık.
Çok teşekkür ediyoruz hocam. Biz şimdi hemen karne heyecanı da, çocuklar da şu anda çok heyecanlılar, çok da bekletmek istemiyorum. Şimdi e, Eda hocamız öğrencilerine karnelerini verecek. Bizler de ekranlarınıza onları taşıyacağız. Buyurun hocam, hemen alalım sizlerden de.
İyi tatiller diliyorum. <laughs> Hediyelerini al. Beracığım, gel bakalım. Sarılalım mı?
Aslında alkışlayalım değil mi arkadaşlarımızı?
Hediyelerini alabilirsin.
Kardeşini alalım. Değil mi? Evet.
Eylül'cüm, gel bakalım. Evet, komşular. Sarılalım mı?
Evet, Eylül'ü de alkışlayalım.
Hediyeleri de. Julia.
Evet, Julia'yı da alkışlayalım şimdi.
Julia'cığım, evet sınıfımızın. Kemal'cığım. Gel bakalım. Miraç'a geç. Bakalım.
Nisa'cığım. Arkadaşlarım. Seren Nazcığım. <laughs> Gel bakalım. Serhancığım. Gel. Ayden Nineciğim. Halil Eren. Gel balım. Koş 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 gel bakalım.
Orada
Hadi bakalım Eren.
Tamam. Şimdi mi?
Yılmaz. Yusuf Deniz gel bakalım. Buyurun. <laughs>
Büşra. İstersen kapanışı buradan yapabilirsin.
Tamam.
Fatih'e kapanış.
Hocam bir öğrencimize de e, karnesini verdikten sonra hemen de bizim de reklam arasına gitmemiz gerekiyor. Onu verdikten sonra biz de kapanışımızı yapalım.
Defneciğim. Defne'yle yapabiliriz isterseniz.
Tabii hocam.
Defneciğim.
Evet hocam, sizlere çok teşekkür ediyoruz. Bugün Ordu'da özel bir eğitim kurumunun iki C sınıfındaydık. Onların karne heyecanına eşlik ettik. Çocukların o sevincine eşlik ettik. Bizlerin buradan aktaracakları bu kadar. Söz sizde Ebru Poyraz.
Teşekkür ederiz Büşra Akgül sana ve konuğun Ferah Naz hocamıza çok teşekkür ediyoruz bizler de. Tabii yaz tatili içinde önemli tavsiyelerde bulundu.